Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir tane abonem karşı karşıya geldik arkadaşlar Orman'ın doksan dokuz gece. Hatta bana yazdı ki arkadaş isteği atsana, kabul ettim arkadaşlar. Abi yayında mısın dedi. Evet arkadaşlar, yayındayım şu an. Yani oynuyoruz şu an arkadaşlar. Bir YouTuber'la ilk defa oynuyor galiba. Çok şaşırdı yani arkadaşlar. Böyle şaşırmasına normal arkadaşlar, bir YouTuber e, görünce yani ben de şaşırdım. Yani arkadaşlar. İşte öyle arkadaşlar. Oynuyoruz. Acaba nerede? Çıktı mı lan? Yok ya. Arkadaşlar şu an iki tane kurtla uğraşıyorum. Şuş. Bu arada ay e, balta çıktı arkadaşlar. Şunları alalım. Şunu da alalım. Şu, uzaklara gideceğim. Şeyler arayacağım. Ya da şunları bırakayım, çık gideceğim arkadaşlar. Sonra geri geleceğim. Şurada. İyiyim. Ne diyor? Abi gel çocuğu kurtaralım. Bekle. Bekle dedim arkadaşlar. Çocuğu kurtarmak için çok şey değil mi ya? Erken. Arkadaşlar konuşmayı unuttum, yayında olduğumu unuttum lan. Yarın dedim. Yani diye gerçek hayattaki yarın değil arkadaşlar. Şey dedim. Bu oyunda olarak dedim. Abi burada bu arada aboneyim. Oğlum aboneymiş. Kanal kanalım Gagamker. Yemin ederim arkadaşlar. Oyun göstermiyor mu?
Ker. Kakam kerdim. Adamsın. Adamsın. Adamsın yazdım arkadaşlar. Gerçekten aboneymiş. Lütfen siz de abone olun. Aha sabah oldu. Şey, şuraya bir şey düşmüştü arkadaşlar. Gidip onu alacağım. Aynı yanlar düştü arkadaşlar işte. Onu gidip alacağım. Koş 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 koş. Aha burada. Oğlum bu, ben bunların yüzünden bir kere öldüm ya. Abi çok sıkıntı, iki kişiler. Oha. Bir dakika, bir dakika. Oğlum. Uf, öleceğim. Abi ben alayım. Bu ne oğlum? Oğlum. Oğlum, oğlum bu ne? Lan öleceğim. Ya öldü. Arkadaşlar galiba öleceğim. Onunu öldü. Ana! Bandajım yok. Bandaj yok.
Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Ne diyorsunuz?
Ya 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 ya.
Hayır. Hayır. Oğlum ben çıkacağım ya. Bye.
Ya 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 ya.
Abi öldüm ya.
Ya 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 ya.
Neyse bay bay arkadaşlar.